Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Miatek, Reeder, Agrotech, SDTR, Mavi ve Egen Endüstri'yi değerlendireceğiz. Miatek'e baktığımızda direnç bölgesi 68-80, destek bölgesi 47-60. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın altına seyrine devam ediyor arkadaşlar. Düşüş trendine 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 55-51. Fiyat 55-51'in altında olduğu sürece düşen trend devam eder. Miateknoloji'de ne zaman üzerine atır o zaman yükseliş trendinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Reeder'a bakalım şimdi de. Reeder'a baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın altına düşmüş arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 35-42, fiyat 35-42'nin altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder. Ne zaman üzerine atar 50 günlük hareketli ortalamanın direncin o zaman yükseliş trendinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Reeder'da önemli olarak gördüğümüz destek burada 32-22. Reeder'dan sonra Agrotech'e bakalım. Agrotech'e baktığımızda arkadaşlar direnç 23.63, destek 13.33 ama şurada bir kısa vadeli destek var. Buralardan şey yapmış, tepki almış, 17.68 olarak gözüküyor. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 19.31. Fiyat 19.31'in altına kaldığı sürece düşüş trendine devam eder. Ne zaman üzerinde mumlar kapatır, kalıcı hale gelir arkadaşlar. O zaman yükseliş trendinden bahsedebiliriz ve hedefimiz direnç bölgesi olan 23.68 seviyesi olur Agrotech'te. SDTR'ye bakalım şimdi de arkadaşlar. SDTR ne durumda baktığımızda fiyat yataya bağlamış bulunmakta arkadaşlar. Ve 50 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığı sürece düşüş trendi devam ediyor. Burada bir iğne gelmiş. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalama direnci 289.14, fiyat 289.14'ün altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder. Ne zaman üzerinde mum atar kalıcı hale olur arkadaşlar. O zaman yükseliş trendinden bahsedebiliriz ve hedef bölgemiz direnç bölgesi olan 322.5 olur SDTR'de. SDTR'den sonra mavi giyime bakalım. Maviye baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi 1336 lira, destek 93.26. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalama red yemiş arkadaşlar. Düşüş trendine devam ediyor. 22 Temmuz'dan beri 50 günlük hareketli ortalama direnci 180.7. Eğer fiyat 180.7'nin altında kalmaya devam ederse düşüş trendi devam eder. Eğer 108.7'nin üzerinde mumlar kapatabilirse bu sefer yükseliş trendinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Mavi giyimde ve hedefimiz direnç bölgesi olan 136 lira olur. Egen Endüstri'ye bakalım şimdi de. Ege Endüstri'ye baktığımızda destek 10.447, direnç 1452. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın altında seviyesine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 11.394. Fiyat 11.394'ün altında kaldığı sürece düşüş trendine devam eder. Ne zaman üzerinde mumlar kapatır bu sefer yükseliş trendinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Bak, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.